Değişiklik yapılması şahsım adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Kuzey Irak Hakık bölgesindeki P K K terör örgütünün atmış olduğu bir bombaya arkadaşlarını korumak için üzerine atılıp bacağını kaybeden ve şu anda tedavi olan Afyonkarahisarlı aziz hemşehrimizi e, kahramanlığını kutluyor. Yusuf Yayla kardeşimize acil şifa diliyorum ve bütün şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Aziz milletvekilleri ve aziz milletim, bu kanun niçin bu kanunda değişiklik yapıyoruz? Malum iki bin on yedi yılında anayasa değişikliğiyle birlikte askeri mahkemeler kaldırıldı ve Türk milletinin bütün yargısı tek yargı ilkesi çerçevesinde yargı için alındı. Adli yargı, idari yargı. Askeri mahkemeler, askeri yargıtay ve askeri yüksek idare mahkemesi kapatıldıktan sonra bu görev ve yetkiler genel mahkemelere devredilmiş oldu. Genel mahkemelerde dört yıllık uygulama süreci içindeki yaşanan tecrübeler dikkate alınarak bir kısım değişiklikler yapılması zaruri görüldü. Özellikle geçmişte bilhassa iki bin onlu yıllardaki yaşadığımız bir kısım sıkıntılardaki kanun boşlukları da dikkate alınarak, zira yargılama hukuku anayasa gereğince mutlaka kanunla düzenlenmesi gerekir. Kanunla düzenlenmeyen kural zamanlarda ise genel hukuk kuralları geçerlidir ilkesi çerçevesinde Yüce Divan'da yargılanan e, kişilerin soruşturulması ilk derece savcıları tarafından yapılmıştır. İşte bu yaşanan süreçlerdeki dikkat alınıp kanun değişiklikleri daha sonra yapıldı. Şimdi bu kanunla bir, öncelikle askeri suç ve sırf askeri suç kavramı açık bir şekilde kanunla tanımlandı. İki, asker kişilerin görev suçlarıyla ilgili hususlarda izin ve soruşturma müessesesi, yani kamu görevlerindeki dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanunda olduğu gibi burada da aynı müessesenin benzeri düzenlenmiş oldu ve soruşturma usulü ve izin verecek kişiler belirlenmiş oldu. Buna göre ilgililer belirlendi. General ve amiraller açısından Milli Savunma Bakanı, yargılama merci soruşturma Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekili veya Başsavcısı ve Yargıtay ilgili Ceza Dairesi. Kuvvet Komutanları ve Genelkurmay Başkanı hakkında ise bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın izin vermesi ve Anayasa Mahkemesi'nde yargılanması ile ilgili ilke kuralı getirilmiş oldu. Dolayısıyla buradaki e, düzenleme geçmişte yaşanan bir kısım boşluklar nedeniyle ilgili hususlarda da giderilmiş ve bir hukuki güvence netleştirilmiş oldu. Yine bu kanunda getirilen en temel ilkelerden birisi Bugünkü yargılamada ceza mahkemeleri, Asliye Ceza Mahkemeleri ve Ağır Ceza Mahkemelerinde ilgili Ankara'da diyelim ki elli tane Asliye Ceza Mahkemesi varsa tüm mahkemelerde yargılanabiliyor. Dolayısıyla burada e, ihtisaslaşmanın getirdiği sıkıntıların önüne geçmek açısından İlde bir Asliye Ceza Mahkemesi, bir de Ağır Ceza Mahkemesi Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından sırf asgari suçlara bakmak için görevlendirilmiş olacak. Cumhuriyet savcıları da birçok büyük şehirlerde e, büro esasına göre çalışır. Burada da bir Cumhuriyet savcısı bu soruşturmaları e, savcıları görevli bir şekilde yürütecekler. Dolayısıyla daha iyi ihtisasla daha doğru, daha hızlı bir karar vermeyi sağlamış olacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin iki yüz yıllık tarihine e, sahip, gerçekten kahramanlığı, disipliniyle milletimizin övünç ve güvenç kaynaklarından birisidir. Bu ordunun disiplinini korumak, kişi hak ve hürriyetlerini de dikkate alarak temin etmek hepimizin görevidir. İşte bunun içinde bir kısım kuralları normal yargılama ilkelerinin dışına çıkmak tüm dünyadaki de kabul edilen hususlardan birisidir. İki kamu görevlisinin kendi içindeki bir tartışmasındaki basit fiziki bir müdahale belki hoş görülebilir veyahut da e, bir tutuklama sebebi kabul edilmeyebilir. Ancak bir e, alay seviyesinde veya bir tugay seviyesinde bir komutanın alt derecedeki bir aslı tarafından fiziki bir müdahaleye maruz kaldığı zaman ya bunu da hoş görelim, bir problem yok, işte bir müessir fiilde olmamış gibi, gibi bakmak orada disiplini imkansız hale getirir, disiplin sağlanamaz. Disiplinin olmadığı bir yerde de bir ordudan, bir silahlı kuvvetlerden bahsetmek mümkün olmaz. İşte e, bunları temin edecek, bunları daha iyi, daha hızlı, daha doğru bir şekilde e, sağlayacak bu kanun teklifi getirildi. Komisyon Komisyon çalışmaları sırasında da gerçekten bütün tarafların görüş, önerileri ve dikkatleri esas alındı ve e, komisyonumuz, Adalet Komisyonumuz tarafından kabul edilip Yüce Meclis'in Genel Kurulu'nun gündemine getirilmiş oldu. İnşallah bu kanunla hem Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki disiplini sağlayacak, daha dikkatli, daha hızlı, adil kararları verecek ya, e, hakimlerimiz hem de e, genel hukuk ilkelerine bağlı kalacak, yargı ilkesini ve birliğini, tekliğini sağlayacak bir kanun olduğu için bu kanunu inşallah Yüce Meclis'te kabul eder ve kabul ettikten sonra da yürürlüğe girer diyorum. Yüce Meclis'i saygıyla selamlıyorum.
Sayın Gökçen.
Yayın ve danışmanlık hizmeti veren danışmanlara zulmediyor. Danışman kapsaması danışmanlık hizmeti veren danışmanlara zulmediyor. Danışman hizmeti veren danışmanlara zulmediyor. Danışman.